Gördüğünüz gibi e, Nestle'nin ürünü Crunch. Klasik Nestle. Bu da Polo aynı şekilde. Arkadaşlar bunlar zaten hep İsrail bildiğiniz ile ürünler. Bu da Cappy zaten. Lütfen bu ürünleri almayalım. Allah rızası için. Bu da malumunuz Coca-Cola. Zaten satışları fazla yok dikkat ettiğim kadarıyla. Yani raflar dolu. Bu da Schweppes. Bu da aynı şekilde ee, Sprite, Lipton Ice Tea. Aynı şekilde Fanta, Pepsi. Bunların muadilleri var zaten. Fruko gördüğünüz gibi. Zaten içeceğiniz bir bardak kola yani. Neticede. Lipton gene.